Merhaba sevgili dostlar, yeni bir haftaya başlarken bakalım tarot kağıtlarımız yeni bir hafta için neler söylüyor. Bu arada biliyorsunuz ki şans rakamları çok fazlasıyla önemli hayatımızda ve ben bir kahve içip bu ay için özellikle şans rakamının ne olduğunu çok merak ettim. Çünkü sürekli zorlayıcı etkiler fazlasıyla üzerimizde etkin. Bunun için ne yapmalıyız? Herhangi bir mesaj var mı diye bakmak istedim ve şans rakamı olarak üçü verdi. üç, güçlü olmamız gerekmiş olduğunu temsil ediyor. Çünkü gerçekten çok zor bir döneme giriyoruz. Daha bitmedi sevgili dostlar. Hemen tarot kağıtlarımı açıyorum. Bakalım bu hafta bize neler söyleyecek görünüyordur umarım ki kağıtlarım. Evet, biliyorsunuz ki zor şartlarda ben çekimimi yapıyorum. Şöyle yapayım, belki daha net bir şekilde görülür. Şimdi daha önceki yayınlarımda da söyleyip uyardığım insanların beraber hareket etmeleri durumunun e, adımlarını duyacağız ki ve duymaya başladık. Bir olup insanların kendi haklarını savunmaya ihtiyacı, sıkışmışlığın patlaması. Bu tabii ki hem insanlar arasında hem evrenin de aynı şekilde sıkışıp patlaması gibi de değerlendirebiliriz. Bunları duyacağız, göreceğiz ya da iç kısmında olacağız. Şimdi e, en önemlisi sizleri bilinçli bir şekilde sorunlardan sıyırabilmek sevgili dostlar. Hiçbir soruna girmeden hareket etmenizde fayda var şeklinde değerlendirebilirim. Kavga ruhundan hep bahsediyorum. Yanlış anlaşmalar yüzünden sebepsiz ayrılmalar aşkta ve işte ve tabii ki daha sonrasında da pişmanlık dolu günler bizi boşluğa iter. Amaçsız yaşam tehlikelidir. Bakın bu çok önemli. Öncelikle şunu unutmayalım ki sevgili dostlar, aile bireylerinin birbirlerini ciddiye alarak hareket etmesi, ilgilenmesi çok önemli. Özellikle bu dönemde ailenizle lütfen ilgilenin. En ufak bir sorunlarıyla dahi oturup konuşup anlamaya çalışın ve çözümlemeye çalışın kendi aranızda. Evet, göründüğü gibi dolandırılma çok yüksek olacağından temkinli olalım. Hepimize Rabbim şans ve bereket versin. Bakın bu çok önemli. Öyle bir döneme girdik ki şans ve bereket hepinizin, beni izleyenlerin, tüm abonelerimin üzerinde olsun. Aldanma, aldatılma, dolandırılma çok çok yüksek. Umutsuzluğa sürüklenmeyelim. Çok aleni bir şekilde <coughs> Pardon, çok aleni bir şekilde mübarek güzel bir şekilde de dolandırıyorlar. Kulplarına da uyduruyorlar. İşte ev tutmada olsun, diğer konularda olsun, sakın sakın ola ki tekrar tekrar uyarıyorum sizleri. Dolu bir evi gösterip de sözleşme yapmadan evet birkaç kuruş at da bu evi size vereyim, size ayıralım, şu dönemde kiracısı çıkacak tarzında konuşmalara kesinlikle kanmıyorsunuz, para kaptırmıyorsunuz. Bu şekilde çok fazla danışanım var. Gerçekten çok üzgünler ve paralarının üzerinde herhangi bir hak iddia etmiyorlar. Yazıklar olsun. İnsanlar o paraları ne şartlarda kazanıyor? Ben bile yeri geliyor gece on ikilere kadar çalışıyorum. Yeter ki birkaç insana dokunayım, yeter ki birkaç danışanımı rahatlatayım diye. Onlara ne olacağını söyleyeyim diye. Ve tabii daha çok var. Arkadaşlarınız para isteyebilir, o bu para isteyebilir. Ama şunu bilin ki bu verilen paraların hiçbiri geri gelmeyecek. Hiçbir şekilde hak da iddia edemeyeceksiniz. Ve dolandırılmış olacaksınız. Uyarıyorum sizi, bugünlerde özellikle çok çok daha fazlasıyla artacak. Onu da söyleyeyim. Belki e, farklı bir yerde çalışacaksınız. Çalıştığınız paranıza hakkınızı bile alamayacaksınız. Bu yüzden dolayıdır ki kavga ruhu çok yo- yoğun. Dikkat etmeye, olayların içine girmemek önemli. Şu dönemlerde sakin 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 ilerliyoruz. Evet, bazen anlatırken geriliyorum. Ee, çok özür dilerim sevgili dostlar. Artık yani her şeyi böyle güllük gülistanlık gibi göstermeye çalışan e, bazı arkadaşlar var. Hiçbir şey de güllük gülistanlık değil yani. İnsanlar artık dayanabilecek durumda değil. Bu sıkışmışlık belki bu hafta yoğun boyutta patlamalara da neden olacak insanlar arasında ve evren, toprak hareketleri, depremler, farklı bölgeler, sadece daha önce deprem olmuş yerler değil, farklı bölgelerde de sallanmalar söz konusu olacak. Bunu da eğer incelerseniz görebilirsiniz. Fa-, e, belki haberlerde de verirler artık, bilmiyorum. E, ben pek beğenmedim. Hani gidişat pek hoş değil. Egoları patlayanlar, ben de o var bu var diye böbürlenen insanlar, vah vah vah, çok yazık. Dikkat edin de sürünmeyin bari, sonra yaşamak size işkence olacaktır sevgili dostlar. Bunların hepsi ortaya çıkacak ve benim malım var deyip karşımdaki insanı eziklemeye çalışanlar, karşısındaki zavallı insanları kullanmaya çalışanlara gerçekten yazıklar olsun. Şu çocuklara yapılanlara. Dünya iyice nereye gidiyoruz ben anlamış değilim. Ne iyi anlamış değilim. İnsanlar maddi sıkıntıda, insanların düşünce yapıları farklılaştı. İlişkiler farklılaştı, cıvık cıvık oldu, evlilikler fazlasıyla bozulmaya başladı. Burada sırlar mı ortaya çıkmış oluyor bilemiyorum artık. Gerçekten bilemiyorum. İnşallah umutları olanlar umutlarını kaybetmesin.
Bilemiyorum, ben pek fazla umutlu değilim ama bencillik, çürümüşlük, bozuk ilişkiler. Şuraya bak, sürekli dua edelim, dua edelim, dua edelim. Aman dikkat edin. Her zaman söylüyorum. Ailenizi koruyun. Çoluğunuzu, çocuğunuzu koruyun sevgili dostlar. Söyleyebilecek olduğum tek şey bu. Ben bilmiyorum, şu an iyi bir yorum yapamıyorum. İnşallah dilekleriniz, her şeyiniz gerçekleşir. Kağıtlarda vermiş olduğunuz emeklerinizin karşılığını alamamış olduğunuzu da gösteriyor. Öyle beklentileriniz var. Kendi kendinize umutlarınız var. Kendinizi ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Hem aşk ilişkisinde olsun. Üstüne üstelik aşklarda da saçmalama olmaya başladı. Aldatılmalar, aldatan insanı tekrardan beklemeler. Kendinizi toparlayın mı demem lazım bilemedim. O da bana düşmemiş tabii ki. Evet. Bugün böyle. Bu hafta zor geçecek. Bu haftayla ilgili uyarılarımı yaptım. İsterseniz bir de şöyle bir şey yapalım. E, iki haftadan beri burçları vermiyorum ama burçlar, hadi bakalım dileğinizi tutun. Olacak mı olmayacak mı, ne yapmanız gerekiyor? Başlayalım. Koç burcu ile beraber başlıyoruz sevgili dostlar. Bakalım dileğin ne şekilde gerçekleşecek? Evet, dileğinin gerçekleşmesi için öncelikle sakin olman gerekiyor. Çok fazla hırslı davrandığın zaman sinirleniyorsun. Amaçlarında gecikmeler söz konusu oluyor. Sen sadece şükret ki evin korunuyor, evindekiler iyi, sinirlerini bozma, görüşecek olduğun bir kişiyle beraber de sorunlarını çözmek için tartışma. Şu an dileğin olmayacak, bekleyeceksin. Sevgili Boğa. Evet, Boğa da biraz gergin olarak gösteriyor. Kendisini yalnız hissediyor, baskı altında hissediyor olarak göstermiş. Bu baskı altında olmanın nedenlerini diğer insanlara anlatamazsınız. Sırsal olarak saklayın, kendinizi ifade edemezsiniz. Düşünce ve duygularını belki kağıda dökmen gerekiyor. Bu kağıtla beraber umut ediyorum ki dileklerine ulaşırsın ki en çok maddiyat ortada çıkmış, borçlar, harçlar çıkmış. Dileğinin gerçekleşmesi için zamana ihtiyacım var. Şu an sana da o konuyla ilgili bir şey diyemiyorum. Sadece sabırlı olman gerekmiş olduğunu söyleyebiliyorum sevgili Boğa. Ve sırada ikizler var. İkizler mücadele sonrası zafer olarak çıkmış. Dileğin gerçekleşecek, kesinlikle güven duymanda fayda var. Çok çektin, çok mücadele verdin, dengen çok bozulmuştu. Ama artık dileğin gerçekleşiyor, isteğin gerçekleşiyor. Yengeç e, mücadele vermeye devam ediyor. İsteklerinin gerçekleşmesi için öncelikle kendine güvenmen gerekiyor ve Yaşanılan olayları ciddiye almadan espritüel bir şekilde hareket etmen gerekiyor. Dileğinin gerçekleşmesi için her şeyden önce serin mücadele vermen gerekiyor sevgili yengeç. Sırada aslan var. Evet, aslan da elindekilerini korumak zorunda ve değişimlere gitmek zorunda. Belki tadilat, o tarz durumları halledecek. Dileğinde gerçekleşecek olarak göstermiş sevgili aslan. Bunun için kafan rahat olsun. Sana rahatlıkla zaman da verebiliyorum. İki gün, iki hafta, en geç iki aya kadar dileğin gerçekleşecek. Sevgili Başak, bakalım senin dileğin gerçekleşiyor mu? Öncelikle kendi seçimini, kendi kararını kendin vermen gerekiyor. Daha çok kendine yüklenmiş olduğun için biraz problemler yaşıyorsun. Dinlenmeye ihtiyacın var. Bence mantıklı düşünemiyorsun. İsteklerini gerçekleştirmek için kendine çok yüklenmiş olduğun için ve başkalarının etkisi altında, başkalarının baskısı altında olmuş olduğun için dileğinin gerçekleşmesinde de sorunlar yaşıyorsun. Önce bence kendini bir toparla, kararlarını al. Ondan sonra dileğin olmayacak bir dilek değil. Sevgili terazi. Terazi, bu dönemde güçlü olman gerekiyor ki istediğini gerçekleştireceksin ve dileğin çok çok bir şekilde olacak. Bazı konularda ne kadar da çok kendini suçlasan dahi, neden ben gerçekleri görmedim desen dahi dileğin gerçekleşiyor ve gerçekleşecek olduğunu zaten sen kendin hissediyorsun, biliyorsun olarak göstermiş. Sırada sevgili Akrep var. Akrep, hemen söyleyebilirim. Dileğin çok çok bir şekilde gerçekleşecek. Çok şanslısın olarak gösteriyor. Fakat hızlı hareket ederken bazı ayrıntıları kaçırabilirsin. Yavaş yavaş ağırdan alman lazım. Dileğin gerçek olduğunda harekete geçmeni biraz geciktirmeni istiyorum. Olur mu? Beni dinle, bilinçli yaşa, zarara uğrama. Sevgili Yay, bakalım senin dileğin gerçekleşiyor mu? Akıllı bir şekilde davranman gerekiyor. Biraz mutsuzsun aslında, istediğin birçok şeye sahip olmana rağmen yeniden bir oluşuma girmek istiyorsun. Kendini ifade etmek istiyorsun. Bazen kendini ezik ve baskı altında hissediyorsun olarak göstermiş. Dileğin olması için epeyce bir zaman var. Sana da iki yıl kadar, hatta hadi olsun iki ay olsun gibi bir zaman süresi vermek istiyorum. Sevgili Yay, Yayı söyledik. Evet, Oğlak, pardon. Sevgili Oğlak, evet gerginiz. Sıkıntılarımız var. Dileğinin gerçekleşmesi söz konusu değil şu dönemde. Çünkü sinirsel bozukluklar var ve dileğinin gerçekleşmesi için belki de yanlış bir yoldasın. Öncelikle bunu incelemende fayda var ve kendini severek hareket etmen lazım. Ortamına dikkat etmen lazım. Sevgili Kova.
Aşkla ilgili, sevgiyle ilgili bir takım sıkıntılarım ve korkularım var. Birkaç şeyi bir arada istiyorsun ama hepsi bir arada olmaz. Teker teker dileklerini sıraya koyarsan bu şekilde gerçekleşecek olarak göstermiş. Bundan dolayıdır ki bir amaca bağlanarak hareket edersen dileğin neden gerçekleşmesin. Son burcumuz balık. Evet sevgili balık, yeni başlangıçlarla beraber dileğin gerçekleşiyor. Her şey senin yanında, evren senin yanında. Hepiniz için bereket diliyorum. Tekrardan şans sizlerle beraber olsun. Nasıl mutlu olacaksanız inşallah o istedikleriniz gerçekleşir sevgili dostlar.